Türkiye'nin en çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada.
Seyran ne yaptılar sana?
Bir savaşın sonundaki o yıkık dökük bir yerde.
Orhan benim kızım.
Yoruldum, yoruldum, yoruldum.
Yardım edin ne olur çabuk.
Esir kalbim
Bulmuşlar Seyran'ı.
Buluşturdular elbet.
kimse bilmiyor, bir katilin elindeyim.
İş nasıl bulduklarında.
Yenildim, yenildim, yenildim.
İçimde çok kötü bir his var.
Doktor bey, bu hal ailemiz için oldukça hassas bir durum. Bu bahsettiğinizden öte bir şey var mı?
Yalı Çapkını yeni bölümüyle Cuma Star'da.
Türkiye'nin en çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada.